Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Dabak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Harmandalı köyündeyiz. Yaklaşık bize on altı kilometre uzaklıkta. Yoğun bir kar yağışı var burada da. Bizim oraya göre daha çok kar yağışı var. Bugün Yunus Yılmaz'ın işletmesindeyiz. Kendisinin koyunlar hakkında bilgiler alacağız. Bize kendisi bilgi verecek. Aynı zamanda Kadir Yücegöğ abimiz de yanımızda. Bizim sponsorumuz. Allah razı olsun, kışın bizi getiriyor buralara zor şartlarda. Şimdi e, Yunus'a işletmesi hakkında sorular soracağız.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, sağ olasın. Yunus, e, karda koyunların çok güzel görüntüsü var.
Evet.
Ot yiyorlar. Bu karda uzun süre bekledik aslında, kar yağmadı.
Evet.
Çok şükür şimdi güzel bir kar yağdı. Ee, kışın ne gibi zorlukları var?
Yani tabii yaza göre biraz daha zor kışın. Yani yemleme de olsun, şey de olsun koyunların. Genelde içeri atıyoruz otu, içeri biraz daha sıkıntı. Hani fazla da bir zorluğu yok aslında da yaza göre zor yani.
Kışın genelde içeride yemleniyor değil mi?
Evet, içeri yemiyoruz yani.
Ağınız var.
Evet, ağır var.
Ekstra bir e, çadırınız falan var mı dışı?
Yok, iki tane ağırımız var. Anaç koyun yukarı alda, küçükle başlar, daha küçükler de aşağıda kalıyor. Yani toklu dediklerimiz.
Evet.
Yani büyükler büyük alda kalıyor.
Koyunlara tek başına mı bakıyorsun?
Yok, bir de benim kardeşim var. Onunla beraber bakıyoruz. Bununla beraber götürüyoruz.
Evet. E, kaç yıldır bu mesleği yap?
Yani dededen babadan gelen bir şey de ben on beş senedir falan yapıyorum yani aklımın yettiği. Tabii babadan biz devam ettiriyoruz. İki kardeş, kardeşimle beraber. Bu şekilde sürdürüyoruz.
Peki mera sıkıntısı yaşıyor mu buralarda?
Önceki senelerde fazla yoktu ama şu an biraz koyunlar çoğaldı. Bir de meralarda su sıkıntısı çok oluyor. Yani çeş- çeşme çok ama bakımı çok az.
Karın ne gibi zorlukları var? Aslında güzellikleri de var ama ilk başta zorluğu var.
Evet, kışın biraz zorlu oluyor ama yaza daha güzel oluyor. Sular bereketleniyor. Ot, ot bakımından iyi oluyor. Yani koyunlar kar çok oldu mu, bereket çok oldu mu yaylım çok oluyor. Koyunlarımız daha iyi oluyor. Yani her yönden iyi oluyor yani kar bereket yani.
Sürüde kangal köpekleri de var. Köpekleri de gördüm.
Evet.
Herhalde kangaldan başka tercih etmiyorsunuz.
Yok, ben buna küçükken daha meraklıydım yani. Küçükken de meraklıyım. Kangala daha çok özen veriyorum. Kangal köpeği, evet. Kangal taşıyoruz.
Dernek Başkanım Kadir abiye de bir soru soracağım.
Buyurun.
Kadir abi, bu e, koyun devletin desteği var koyunlarla. Bunun vatandaşa eksisi nedir? Artısı nedir?
Ahmet, bu soru gerçekten güzel bir soru. Biz burada artı dediğimiz şey bize eksi oluyor aslında. Şu anda teşvikler güzel, verilmesi de güzel. Biz bundan rahatsız olmuyoruz. Neyden rahatsız oluyoruz bunun?
E, fiyatlar aşırı bir yükseliş yaptı. Biz bundan aslında üretici olarak rahatsızız. Niye? E, bunun bir de ilerisi olacak. Yani bu şimdi tamam para ediyor falan diyoruz ama e, gelecek zamanda belki de bu e, talepler bize zararı olacak. Niye? Çoğu bu işi beceremeyecek. Gördüğün gibi şartlar zor. Bu koyunun bakımı zor. Öyle dışarıdan göründüğü gibi falan değil. İçine girdin mi bayağı bir zorluğu var. Yani bunlar köklü işletme, dededen babadan kalma bir işletme işi biliyorlar. Bunlar harikulade bu işi yapıyor ama yeni işletmeler bunun dışarıdan göründüğü gibi zannediyorlar ama öyle değil. İçine girdin mi bunun çok zorlukları var. İşte mera sıkıntısı, su sıkıntısı, karın olması tabii ki güzel bir nimet. Biz buna seviniyoruz zorlukları olsa da dahi. Biz karı seviyoruz. Kar olmazsa meralarda sıkıntımız oluyor. Yani mera sıkıntısı bizim için en büyük sıkıntı. Niye? Su olmaz, ot olmaz. Bundan da biz yararlandığımız için karı seviyoruz. Ama yeni işletmelere geçeyim konuyu değiştirmeden. Yeni bu teşviklerin olması, işte yeni işletmelerin buna başlaması, dışarıdan cazip görünmesi, fiyatların yükselmesi gerçekten bize ileride bir sıkıntı yaratacak diye düşünüyorum. Fiyatlar aşırı bir yükselme oldu. Talep çok olduğu için. Şu anda çoğu teşvikleri işletmeye çıkmış ama mal bulamıyor. Yani mal almada sıkıntı yaşıyor. Ne yapacak? Bu işletme e, e, şişek dediğimiz, yani yaşına değmiş hayvan alacak. Onu da bulamadığı için ne yapıyor? Bu sefer kuzu alıyor adam. Yani şişeğin yerine kuzu alıyor. Fiyatta bu arada şişeğin fiyatına kuzu alıyor. Yani nedir? bin beş yüz lira, bin yedi yüz lira, bin sekiz yüz lira şişek olması gerekirken kuzu o fiyata ulaşmış. Kuzuyu o fiyata alıyor. Yarın bu ne yapacak? E, iki sene bu kuzunun başını bekleyecek verim alması için. Şişek olsaydı bir sene, yani seneye verim alacaktı ama kuzu olduğu için iki sene bekleyecek, verim alamayacak. İkinci sene de tabii ki şişek olduğu için verim de düşüşler olacak. Onun için ilerisini ben böyle küçük başta biraz sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum Ahmet.
Şimdi Yunus, bu bölgede genelde Kangal Akkaraman koyunu var.
Evet.
Sizin de ko- e, koyunların Kangal Akkaraman. Bunu tercih etmenin sebebi nedir?
Evet, hani Sivas genelinde, Altınyayla genelinde kangal koyun daha çok tercih ediliyor. Çünkü hani dayanıklı hayvan kış şartlarına özellikle. Burada kışın çok yani bu sene ocağın on beşe de koyunlar yaydık yani soğuğa falan dayanıyor. Buranın baharın çamurunun şeyini yani narin bir koyun değil. Hani çok dayanıklı bir koyun, o yüzden kangal koyun tercihimiz.
Şimdi e, yavaş yavaş bazı iş, işletmelerde kuzular da var.
Evet.
Senin koyunlar Kuzuladı mı? Ne zaman başlayacak?
Yok. Benimkiler Mart'ta başlayacak. Mart'ın yirmisine falan. Bizim koyun biraz kalabalık olduğu için kışın kuzuladığımız sıkıntı oluyor bize. Yani ayrı yer gerekiyor. Biraz daha yem takviyesi gerekiyor. Ama baharın koyun dağa gittiği zaman hani daha rahat oluyoruz. Bir de yeşil yem koyun daha vitamin oluyor. Daha iyi kuzu doyuruyor. Bunu biz tecrübe ettik. Yani önceden de kışın kuzulattık ama zayiat verdik yani kuzu ölümü falan oldu. Biz bu şekilde baharın kuzulatıyoruz. O şekilde gidiyor yani.
Kadir abi, bu e, işletme kalabalık bir işletme. E, kışın kuzu yok. Bazı işletmelerde var. Bazı işletmeler doğumu kuzu doğumu neden e, baharın baharı tercih ediyor Kadir abi?
Şimdi şöyle Ahmet, büyük sürülerde bura büyük bir işletme. Yani potansiyeli büyük, sayı büyük. Bunu Yunus Yılmaz kışın yapmak istese zorlanacak, yapamayacak. Niye? İşletme sahibi çok olduğu için kışın yer sıkıntısı yaşar. Oradan sonra doğumlar hep birbirinin üstüne gelirse bayağı bir sıkıntı yaşar. Yemden yem sıkıntısı, yani daha çok yer. Sürüde çok olduğu için yem sıkıntısı iki katlar burada. Onda Yunus Yılmaz bunu tercih etmiyor. Yani sürüsünün çok olduğu için yılda bir sefer. Mesela bu bölgeler kış mevsimi olduğu için buralarda bu kuzulama işi yeni yeni de, yani bu işletmelerde görüyoruz yani kuzu var. Önceleri yoktu tabii. Bu son zamanlarda oluyor. Bu da e, az sürülerde, yani iki yüz koyunluk, üç yüz koyunluk sürülerde rahatça onu yapabiliyorsun ama böyle e, büyük sürülerde onu yapmam mümkün değil. Çok zor.
E, Yunus, siz kuzuları anasına ne zaman katıyorsunuz? Hangi dönemde katıyorsunuz?
Mayıs, Mayıs'ın sonuna doğru biz kendimiz katıyoruz. Geri daha geç kuzulattığımız için. Yani annesiyle beraber yaylıyor. Kuzular hem emip hem yaylıyor. sekizinci ay, sekizinci ay sonuna doğru da satılıyor yani. Dişiler damızlığa bırakılıyor, erkekler satılıyor. Kuzu yetişmiş oluyor yani o zamana kadar. Daha şey oluyor.
İşletmende kaç tane koyun var?
Şu an üç yüz yetmiş tane koyun var, anaç koyun.
üç yüz yetmiş tane koyun var.
Evet, anaç koyun.
Bunun e, özellikle yaz dönemi, kırkım, kırkım dönemi çok zor herhalde.
Evet.
Kend, sen mi e, kırkıyorsun?
Yok.
Ekip mi?
Önceden kendimiz de şu an ekip geliyor. Ekip kırkıyor yani. O şekilde kırkımını yaptırıyoruz.
Kaç gün sürüyor bu?
Yani bir günde kırkıyorlar yani aşağı yukarıya. Ekip kalabalık olursa. E, tabak koyun dağdan erken geliyor köye. yedide falan başlıyorlar. Yani akşam akşama kadar bitiyor yani. Koyun.
Arkadaşlar bugün Harmandalı köyündeydik. Yunus Yılmaz'ın işletmesindeydik. Bizi ağırladığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Daha sonraki programlarımızda yine yeni işletmeleri tanıtacağız. Sorularınız varsa videolarımıza yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Biz de bunun hakkında işletme sahiplerine sorabiliriz. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.